Hiç dönmeyecektik, orada kalacaktık. Bastı buralar bana.
Zehirlemeyeydin kalırdık.
Ya o işte bana kaldı ha. Belki de başka bir şeyden zehirlendin.
Zehirlenmedim. Kendimi kucakta taşıtmak için numara yaptım.
Ona numaraya ne gerek var kızım? <laughs> Ben bayılırım.
Terbiyesiz. Gül sen. Ağlıyordun zır zır. Aslı yalvarırım dünya güzelim aç gözünü.
Kucak isteyince söylesen. Bir daha numara yapma.
WhatsApp sır dışı yapıldığına göre barışılmış Alara'yla.
Ne diyorsun kızım ya? Ne saçmalıyorsun?
Alara'yla yazışmıyor musun?
Ya sen ne saçmalıyorsun ya?
Bir dakika, kim o?
Ya kızım sana ne ya? Sana ne, iyice saçmaladın ha?
Kiminle konuşuyorsun sen?
Su, iyice sapıttın ha. Git. Aslı'yla konuş. Bizim Aslı'yla konuşuyorum işte.
Bu suratla.
Ne varmış suratımda Su?
Ya sen emoji olmuşsun, farkında değilsin. Hayırlısı.
Ya kızım yürü git ya. Manyak ne emoji.